Merhaba sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Skyrim serüvenimize devam ediyoruz. Ee, ben oyunu bayağı bir oynadım arkadaşlar sizlere sunmadan evvel. Yani şöyle söyleyeyim, ben beşinci bölümden sonra İmparatorluğun Büyücüsü serisini çekmeye devam etmedim ama kendim oynamaya devam ettim. Ve hani e, bayağı bir olay oldu, bayağı bir gelişme oldu arkadaşlar. Şurada gördüğünüz hatunu tanıyacak mısınız bilemiyorum ama e, kendisi Kızıl Muhafızların aradığı kız, Balyoz Yurt'ta yargılanması gerektiğini iddia ettikleri kız, biliyorsunuz biz bunu e, seriyi ilk oynadığımız zamanlarda, ilk sezonda e, korumuştuk. Bu hatunu satmamıştık Balyoz Yurt'un adamlarına karşı. E, şimdi ben kendilerine hatunu teslim ettim abi. Bu sefer dedim hani şey yapacağım ya, farklı bir sonuç görmek istiyorum. Bu sefer hani gidip e, hapishanedeki adamdan bunların yerini öğrenip onlarla savaşmak yerine beş yüz altın karşılığında hatunu teslim ettim abi. E, Balyoz Yurt'a götürülüp yargılanacağını söylüyor kendisi ama şu an galiba bir e, dondurma büyüsü falan yaptı. Bunu engelleyebiliyor muyuz? Herhangi bir fikrim yok arkadaşlar. Aynı zamanda bana oyunun sesi sanki hiç gelmiyor gibi geldi ama bilemiyorum ya. At kullanma becerilerim de on numaradır ha, çaktırmayın. Abi ses açık normal şartlar altında ama benim sesimi bastırır korkusuna şey yapamıyorum, hareket edemiyorum. Galiba bende çok kısık abi, bir saniye. Yok ya, oyunun kendisinde de çok kısık galiba. Bu ne abi? Hayırdır? Khajiitler mi saldıracak bize? Khajiitler nereye gidiyor dayı? Hop. Ablacım bir saniye, shift tab'a geldi elim, pardon. Ablacım bir saniye. Alo. Şş, neler oluyor?
The road, the road makes this one weary.
Ablacım pardon. Ha, sinsilik konusunda senin beni eğitmene gerek yok abi. Ben zaten e, yeterince sinsilik eğitimi aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu arada şey, Caps Lock'a basınca mı geliyordu? Niye gelmedi bu Caps Lock'a basınca? Hocam bir saniye.
It is a great sight
Konuşalım mı? Ha tamam, şimdi geldi bak. O zaman menüsü oradan gidiyormuş e, diyalog geçince.
that sometimes falls from the sky.
E, beni senin sinsilik konusunda eğitmene gerek yok. Ben zaten sinsilik konusunda yeterince eğitim aldım abi.
I hope Satan comes with us again.
Hırsızlar loncasına katılmaya çalıştım çünkü. Nereye gittiğini bilmiyorum da sadece beni sinsilik konusunda eğitir misin seçeneği çıktı. Abi siz bu hatunu alıp nereye götüreceksiniz ya? Balyoz Yurt'a falan götüreceğiz dediler. Balyoz Yurt nerede acaba? Neyse abi işte öyle. Ee, bu arada ben ne yaptım? İşte şehirlerde dolanırken bir kaleye rastladım arkadaşlar ve o kalede insanların ruhlarını ele geçiren bir tane büyücü vardı. O büyücünün icabına baktım. Bir yığın yan görev aldım. Misal Marisa için beş tane buz hayaleti dişi bul diyor ama ben buz hayaletlerini nerede bulacağım herhangi bir fikrim yok. Ee, şu Byron Lodge'un Nasıl okunuyor isim? Onun planını dinleme niyetinde değilim. Telrav'ı kampa kadar eşlik et diyor. Bu Telrav bizi tuzağa düşüren e, it arkadaşlar. Hiç onu direkt öldürdüm yani. E, eşlik etmeden öldürdüm. Zaten buraya gelmemeliydin seçeneği falan filan çıktı. Hırsızlar Loncası'nın bir üyesi olmaya çalışıyorum. Çünkü neden? Bir e, taş ele geçirdim abi. Hemen size ben o taşı da göstereyim. Galiba çeşitliden e, gösteriliyordu abi. Bir taş ele geçirdim. Değerli yakut taşı galiba. Aynen öyle abi. Bunun değerini öğrenmeye çalışıyorum. Ve iskelet anahtarım var. Evet, iskelet anahtarı hileyle aldım. Ya bütün hani lockpick yapmaya çalışırken bütün maymuncuklar kırılıyordu. Onu aldım. Oyunda sadece o hileyi yaptım. Başka bir hile yapmadım ama ben en son Vadi Kent'e gittim abi. Çünkü bu hırsızlar loncasının yeri biliyorsunuz Vadi Kent'te. Vadi Kent'e gidip aradım ama herhangi bir şey bulamadım. O şeye girdim abi. E, sıçan yoluna girdim. Sıçan yolunda herhangi bir şey bulamadım yani. Vadi Kent'in alt mağaralarında falan bayağı dolandım da herhangi bir şey göremedim. Kışhisarı Koleji'ne gidip büyü öğrenmeye çalışabiliriz ki aslına bakarsanız ben büyücüyüm ve büyü öğrenmek istiyorum. Kışhisarı Koleji'ne doğru gidelim o zaman ya. Bakalım bir haritadan ışınlanalım da Kışhisarı Koleji'ne nasıl gideriz? Ya ben e, ışınlanma kullanmayı sevmiyorum abi. At ile gideceğim. Şuraya bir e, işaret yerleştirelim abi. Buraya işaret yerleştirdikten sonra nasıl gidebilirim ki buraya? Acaba şuradan ışınlanıp gidebilir miyim Alacakaranlık mağarasından? Yol gösterir mi yani? Dövüş sırasında rakibine ruh kapanı büyüsü atarsan dedi, kalanını okuyamadım. Bu arada grafik kalitesini bir tık daha arttırmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım bir faydası dokunmuştur. Ya pek faydası dokunduğunu zannetmiyorum ama. Heh. İşaretimiz ileride. Şuradan çıkacağız anladığım kadarıyla. Bu arada biz odun muyuz abi? Ha, burada buz hayaleti dişi de bulabiliriz. Buralar çünkü soğuk topraklar abi. Buz hayaleti dişi de olabilir bence buralarda. Tam olarak emin değilim de. Ya bu arada benim şu atla giderken çekmediğim çile kalmadı ya. Sürekli zırt pırt zırt pırt kurt saldırdı. Zırt pırt kurt saldırdı. İnanılmaz derecede ayar oldum ya. Abi ileride düşmanlar var. Dur dur. Ata zarar gelmesini istemiyorum. Ata zarar verme lan. Abi şuralardan gidelim bakalım ya. Dağ tepe gidelim de bir güzel oyunu baga sokalım. Oyun takılsın kalsın öyle. Şuralardan gidebiliyorum herhalde. Kışhisarı Koleji'ne. Ya bir de arkadaşlar ben şey yapmaya başladım böyle ışınlanarak gitmek yerine e, artık yürüyerek gitmeye başladım böyle, hani atıma binip ne maceralar yaşayacağımı öğrenmek için oynamaya başladım. Gerçekten çok farklı farklı şeylerle karşılaşıyorsunuz. Gerçi ben bunu Skyrim'cilere mi öğretiyorum yani Skyrim oynayan arkadaşlar elbette ki hani benden çok çok daha bilgililerdir bu konuda. Misal e, Thalmor'un elçileriyle karşılaştım arkadaşlar. Thalmor'un yargıçlarıydı galiba. Elçileri değildi de yargıçlarıydı sanırsam.
Thalmor'un yargıçlarıyla karşılaştım. Bu arada hemen bir hızlı save alalım. Şu kaledeki vatandaşı indirip tekrardan geliriz buraya atla. Thalmor'un yargıçlarıyla karşılaştım abi. Ve onlar bana işte hangi dine inanıyorsun zart zurt diye sordu. Ben de istediğim ilaha inanırım oğlum, sana mı soracağım dedim. Bu arada bu gümüşeller galiba kurt adamlara karşı savaşıyordu arkadaşlar. Öyle hatırlıyorum ben. Lan istediğime inanırım, istediğime inanmam. Sana mı soracağım? Düdük dedim böyle. Evet, kurt adamlara karşı savaşıyorlar. Çok belli değil mi? Öyle söyledim adama. Ondan sonra onlar da bana o zaman sen de yargılanacaksın. Köpek, senin sonunda işte o yargılamaya gittiğimiz gibi olacak falan filan dedi. Daldılar. Ee, yıldırım büyüsüyle üçünü de pelt ettim. Ya değişik değişik şeylerle karşılaşıyorsun abi yolda. Yolda misal birkaç tane adamla karşılaştım. Onlar dedi gel kardeş içki içelim birlikte eğlenelim zart zırt vırt zırt. Ben seninle ne içeceğim la dedim. Ama tabii ki dinlemedi beni. Yine içtik adamla. Hocam varilden falan bir şey almayacağım ben ya. Kayan gölge sığınağı. Direkt göreve odaklı gitmemize gerek yok bence. Elimizden geldiğince yayıla yayıla oynayalım. Bebeğim kılıcım falan çok ses çıkarıyor biliyor musun Lidyacığım? Bu arada var ya benim bir ticaret noktasına uğramam lazım. Şu üzerimdeki malzemeleri bir görseniz abi. Zaten dört bin altı yüz altın yaptım. Satacak daha dünya kadar şeyim var bak. Altın kolye ne boka yarar, sadece para eder. Amatistli gümüş yüzlük. Ama amatistli. Bu da para eder. Dilaba madalyonunu yanımda tutuyorum. Gümüş kolyeleri satarsın, gümüş yüzüğü satarsın, nartaşlı gümüş yüzüğü satarsın. Madalyon belki bir işe yarayabilir. Bayağı bir iksirim var abi. Böyle bir, bir sütun daha da bu arada bu iksirler benim kendi elimle yaptığım iksirler arkadaşlar. Kendi elimle yapmaya çalıştım. Yani şey böyle e, simya e, şeyinden, simya olayından hiçbir şeyden anlamasam da. E, daha böyle bir sıra iksir de Lydia'nın elinde var arkadaşlar. Lydia'ya verdim bayağı bir iyileştirme, kuvvet iksiri falan filan. Ee, henüz daha Lydia ölmedi ama ölebiliyor bildiğim kadarıyla ve ben yol, yoldaşımın ölmesini istemiyorum abi. Tahta kapıyı açtık. Bence buradan mıhlarız. Abi yıldırım çok fena hasar veriyor. Yıldırım çok fena hasar veriyor arkadaşlar. Baya baya hasar veriyor. Hop, hastalık tedavi iksiri, gümüş külçe. Bunlar niye gümüş külçe taşıyorlar dayı? Çünkü bu adamlar gümüş kılıç falan filan. Kurt adamlara karşı savaşıyorlar aga. Yani kurt adamların mantığı basittir hocam. Kurt adamların mantığı basit. Gümüş. Adamların olayı gümüş. Kurt adamlara gümüşle dalacaksın.
Babayı gördün kardeşim. Hiçbir şey göremedin. Kusura bakma da. Babayı gördün yani. Bu arada ben büyülerimi bayağı geliştirdim arkadaşlar. Artık büyülerimin içerisinde sersemletme de mevcut. Yani, e, benim çift el attığım, e, bir büyü sonucunda karşı taraf sersemleyebiliyor. Bu arada senin altınını alalım. Yengeç kıskacına falan ihtiyacım yok. Sadece şarap topluyorum abi. Çünkü hani, e, shift'e basıp hızlı hızlı koşuyoruz ya. Aslında niye yalan söylüyorum ki? Bunun bir şeyi yok, e, anlamı yok. Ya anlamsız bir şekilde sadece şarap topluyorum. Bilmediğim bir şekilde. Bakalım şu diğer odada da illaki toplanacak bir şey vardır. Baya baya bir iksir miksir aldım abi. Benim dediğim gibi baya iksirim var ve iksirleri öyle fuzuli kullanmıyorum. Bu ne hocam? Mystic Galerion. Hiç ilgimi çekmiyor şu an. Eee, tahta kapıyı açtık. Tahta kapıyı açtıktan sonra adamı mıhladık. Biz zaten şu yukarıdan mı geldik acaba? Yukarıdan mı geldik biz? Sanırsam yukarıdan gelmiştik ya. Şu ilerideki kapıya da gidebiliriz de ilerideki kapıya gitmeden evvel diyecektim. Yo, direkt ilerideki kapıya gidebiliriz. Bir yan odayı araştıralım da sonra ilerideki kapıya doğru hareket ederiz abi. Kışhisarı Koleji'ne de gideriz. Acelemiz yok hocam sonuçta yani. Acelemiz yok. Ağır ağır hallederiz. Bu arada burası nereye çıkıyor bilmiyorum. Eğilerek gitmekte fayda var. Burası üst kata çıkıyor. Hiç niyetlenme. Hiç niyetlenme. Kim beni gördü lan? Lidyacığım çekilir misin hayatım? Sana çakmak istemiyorum. Bunu niye etkilemedi be? Allah Allah. Bunu bayağı bir etkilemedi abi. Bayağı bir çarptık da bayağı bir şey yaptı. Direndi yani. Zehirlenmeyi tedavi etme iksiri falan filan. Bunlar değerli şeyler abi. Bunlar değerli şeyler yani. Ağır yükleri zaten Lydia'ya taşıtıyorum genelde. Ejder puludur, zarttır, zurttur. Centilmen olmama gerek yok. Sonuçta bir erkek karakteri yönetmiyorum. Aa, benim kıvılcım büyümün bunlara fazla fazla etki etmesi lazımdı. Acaba niye kıvılcım büyüm bunlara fazla zarar veremedi? Emin değilim. Emin olmamakla birlikte karmaşık sandığı da açabileceğimi düşünüyorum. Azıcık daha aşağı. Ve hoppa gelsin karmaşık sandık. elli altın için mi karmaşık sandık koydun? Yani sandığa karmaşık bir anahtar koydun. Sadece elli altın için. Ben üzerimde dört bin beş yüz altınla dolaşıyorum. Üstüne üstlük at avrat silahtan. Abi aslında at da tamam, avrat da tamam, silah da tamam da. Şey yani e, karakter buna uygun değil. Çünkü avrat olan bizik zaten. Neyse hocam. Vahşi Batı üçlemesini geçelim. Ne saklıyorsunuz burada abi? Oha çat diye direkt girdi bak. Bu iskelet anahtarın en güzel özelliği kırılmaması arkadaşlar. Tamam, anlaşılan bu taraflarda aramayacağız.
Şu taraflarda mı arayacağız? İyice yatır bir. Tamam, iyice yatır. Yatır yatır yatır. Hocam az daha yatır. Tamam abi. Sürpriz geri zekalı. Var mı başka kimse? Başka hiç kimse yok. Kuvvet iksiri, geyik derisi, külçe çelik. Ben niye bu külçe çelikleri falan topluyorum bilmiyorum ha. Hem para ediyor hem de şey yaparız ya. Gerçi biz silah milah yapmayacağız ki. Vallahi sadece fantazisine topluyorum ha. Efsun iksiri, maymuncuk alırım bir dal. Gerçi maymuncuğa ihtiyacım yok ama alalım yine de. Abi benim anlamadığım bir şey var. Buraya niye sarımsak asıyorsunuz ki? Sarımsak asıyorsunuz ki? Siz kurtlara karşı savaşmıyor musunuz abicim? Benim bildiğim hiç bu kurt adam sarımsaktan etkilenmez yani. Gümüş eyvallah da sarımsaktan etkilenen kurt adam görmedim daha. Oo, S A. Abi yalnız bu kadar kıvılcıma senin toz duman olman lazımdı ya. Merhaba hocam. Gümüş kılıç, altın, hastalık tedavi iksiri. Külçe gümüşü de alacağım. Yük ağır gelirse Lidya'ya taşıtırız abi. Merhaba, Kuzeyli şarabı. Hoppa, Kuzeyli şarabı. Ana. Alto şarabı, biralar, dolap. Oh, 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 oh. Oh, bu ne abi? İyileştirme şurubu. Ben kesinlikle bu külçeleri Lidya'ya vermek zorundayım ya. Öyle hissediyorum kendimi. Sanki bir süreden sonra bunlar beni çok ağırlaştıracak gibi hissediyorum. Abi iki ekmek daha alalım. Şöyle peyniri de alalım. Niye böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum ya. Karakterin acıkma gibi du- bir durumu yok zaten. Acıkmaya da susama. Tamamen fantazi ya. Tamamen fantazi hocam. Ee, buranın aşağısında bir kurt adam vardır ve belki ben onu kurtarırsam beni kurt adama dönüştürür. Var mı öyle bir olay? Kayan gölge mahzeni. Bir saniye, buraya girmek istemiyorum ya. Buraya girmeden evvel yapmak istediğim şeyler var çünkü ama tekrardan yolu bulamam diye endişe etmiyorum desem yalan söylerim. Tamam canım, dikkatli olurum. Bu tahta kapıyı kapatalım abi. Ya elimizden geldiğince hani e, tek bir yol üzerinden ilerlemeye çalışalım ki <clears throat> kaybolmayalım sonrasında. Bak burayı açıp bu adamı da mundar etmiştik zaten. Şimdi abi bir ana kapı vardı, hatırlıyor musunuz? O ana kapıdan girmek istiyorum ben. Buranın sandığını almışımdır ya. Zaten içinde elli altın mı ne çıkmıştı? Hatta hayal kırıklığına uğramıştım. Onu da hatırlıyorum. Hmm.
Hı hı hı. Hmm. O ana kapıdan da girelim. Olmadı zaten o gölge mahzenine ineceğim ya. Yolu kolay bulabiliriz diye tahmin ediyorum. Yani kolay olmasa da yolu bulabiliriz bir şekilde diye düşünüyorum. Değişmişim değil mi Skyrim oynarken? Hani genelde ben hemen sonucu odaklı oynayan birisiydim de hafiften değiştirdim kendimi ya böyle. Hemen sonucu odaklı, kapı diğer taraftan engellenmiş. Ah harika harika. Harika. Ben hemen direkt sonucu odaklı oynayan birisiydim de zamanla değiştim abi ya. Zamanla e, işte şey böyle sindire sindire oynamaya karar verdim. Dedim niye oyunları hemen hızlıca oynamaya çalışıyorum. Arkamdan aklımı kovalıyor falan. Abi kapı arka taraftan engellenmiş diyor. Kapı arka taraftan engellenmiş dediği acaba burayla alakalı bir şey olacağını zannetmiyorum ya. Bak bu sandığı da almışız, boş diyor. Hmm, o zaman mahzene iniyoruz abi, yani yapacak başka bir şey yok. O bizim gittiğimiz yön doğru yönmüş yanılmıyorsam. Belki o mahzen bizi şeyin arkasına çıkarıyordur, binanın arkasına çıkarıyordur. Falan filan ya. Bu, bu kapıyı da bilerek kapatmıştık hani yolumuzu şey yapmasın diye. Kayan gölge mahzenini açar mısın dostum? Hocam çömelerek gidelim. Direkt çömelerek gidelim. Merhaba. Şöyle birinci şahısı alırsak eğer. Lideciğim bak benim şey büyü sorun değil de senin kılıcın çok ses çıkarıyor yavrum. Alev büyüsüyle mi dalsam acaba ya? Aynen öyle, alev büyüsüyle dalalım. Variller mariller falan. Abi bir saniye. Lan Lidya'yı yakıyoruz. Gümüşel'den ziyade Lidya'yı yakıyoruz. Bebeğim iksirin falan vardı, o iksirleri bas diye verdim ben sana. Unutma, bas o iksirleri. Burada bir kurt adam şey ölüsü var. O kurt adamı kurtarmak istiyorum nedenini bilmediğim bir şekilde. Vay canına. Tamam biraz yukarı. Abi sadece vay canına diyorum ya. Yıpranmış pantolon. Belki dediğim gibi yaşayan bir kurt adam vardır ve onu kurtardığım için beni ödüllendirebilir ve hani kurt adama dönüşmemi sağlayabilir. Bilemiyorum. Belki de ben çok fantastik düşünüyorumdur. Ama zaten Skyrim dediğim fantastik bir dünya değil mi abi? Ya alev buz büyüsü kullanalım ya. Belki buz büyüsü daha çok vuruyordur. Aha. Olayı bulduk hocam, buz. Olayı bulduk, buz. Şahin tüyleri ne işe yarıyor bilmiyorum ama almayacağım.
Gereksiz bir yığın şey alırım ama o şahin tüyü gereklidir belki, almam. Bilmiyorum işte, bu da benim kafa. Oha, burası mağaralara falan çıkıyor. Tamam, gideceğiz oralara, gideceğiz de oralara gitmeden de şuradaki iksirleri falan bir yağmalayalım. Yağmacılık yapalım abi, mezarcılık <laughs> önemli bir şey sonuçta. Mezarcı oynayacaksın hocam, her şeyi lootlayacaksın ya. Eski mezarcılardan kim kaldı değil mi? Oha. Kardeş donacaksın. Ben mi dikkat edeyim yavrum, ben mi sapladım sana oku? Abi soğuk güzelmiş ya. Ayazlamayla dalmak lazımmış demek ki gümüş ellere. Ama ayazlama falan da bir yere kadar ya. Hastalık tedavi iksiri. Oğlum bu gümüş ellerde ne çok iksir taşıyormuş böyle. Vay anasını. Külçe gümüş. Adamlar götünün korkusuna gümüş külçe taşıyor. Hocam hayatta mısın? Serbest bırakırsam dalacağım mı bana? Belki bana dalarsa kurt adam olurum. Save alayım da hocam. Sen nesin abi? At. Atı niye öldürdünüz? Abi atı niye öldürdünüz? Babacım sen burada bekle. Bak da dalacağım mı ona göre açacağım. Kuçu kuçu. Gel pisi pisi faso fisi faso fisi. İnsana dönüşüyor mu lan sen sonra? Oğlum açarsan bu beni yer lan. Abi korkuyorum. Abi korkuyorum. Korkuyorum. Ee, kardeşim. Kardeş bey. Dalacak mısınız acaba bana? Acaba beni haşa, haşat eder misiniz açsam? Ya sonunu düşünen kahraman olamaz ya. Olmadı kurt adam olarak takılırız. Aha. Bak bu işte bir hayır var. Samet açılmıyorsa bir hayır var abi değil mi? Zorlamayalım ya. Ana zorladık bile. Ananı piç misin lan? Oğlum bir saniye. Sana sana var ya, sana alevleme yapacağım. Götünü yakarım. Bana daldığına göre ben kurt adama dönüşeceğim mi? Ama daldı bana. Ayazlamayı alalım da daha ortalıkta gümüşel doludur. Teşekkür ederim. Hayatımın anlamısın gerçekten. Lan piç! Ben seni serbest bırakıyorum. Ben sana özgürlüğünü vaat ediyorum. Yalnız herif çömelmiş vaziyette bile benden daha büyük. Sen bana dalıyorsun ya. Meymenetsiz. Tam bir meymenetsiz ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Gel gidelim abi, gel gidelim ya Lidya gel. Gel şuradan gidelim. Aklı başında bir kurt adam olaydın da bizi kurda dönüştüreydin. Kurt kurt takılırdık hepimiz.
Orada biri var ama sen donacaksın hocam. Yalnız herif charge'layıp dalıyor ya. Böyle bir yamuluyorum abi. Yalparıyorum. Bayağı bir yalpalıyorum ya. Burada da kurt adamın teki isyan etmiş sanırsam. İşkence mi ediyordunuz lan kurt adamlara? Gerçi dönüşmüşken, yani dönüşmüş haldeyken dönüşümlerini kontrol edebiliyorlar mı bilmiyorum ama kesinlikle bu aşağıda birileri var. Allahu Ekber! Dondum bir. Lydia'yı dondurmuşuz iki. Şahin tüylerini sal ya. Oğlum o şahin tüyleri bir işe yarıyorsa yalnız kesin bir işe yarıyor değil mi? Benim bilmediğim bir işe yarıyor. Ve ben onları almadığım için pişman olacağım. Sonra gelip buradan eşek gibi toplamak zorunda kalacağım falan filan değil mi? Bir yığın muhabbet olacak abi. Aa, merhaba merhaba merhaba. Askılı çanta. Efsun iksiri. Boynuzlarla tundurayı boş ver. Biz buranın yukarısında... Aynen abi yukarıdan geldik. Allahu Ekber deyip atladım hatta o halde buradan gideceğim. Galiba kayan gölge sığınağı mı? Daha bir de buranın sığınağı mı var abi? Daha diğer parçaları falan mı var daha? Buraya gelmemişim. Eğer buraya gelseydim o iksir orada durmazdı abi. Al eline ayazlamayı. Kardeş size bir sır vereyim mi? Donacaksınız. Bu herif yalnız ateşe şey soğuğa güçlüymüş ya. yüz altın var ona göre. Big Boss gibi bir şeymiş demek ki bu. Abi biraz fena ölmüşsün sanırsam ya. Ya çok güzel bir ölüm değil yani. Altın kesesi diyor, sekiz altın mı ya? sekiz altını altın kesesi mi kullanıyorsun kardeş ya? Niye böyle bir şey yapıyorsun? Abi tamam, şimdi sandıkla baş başayız. İşte sonunda yalnızız baş başa. Yenileme büyülerini yüzde on iki daha Efsun harcar. Efsun ooo süper süper süper, bizim bizim siyah büyücü cübbesinden daha güzel abi. Sadece bu yüzde elli daha hızlı Efsun yeniliyor. Buysa yenileme büyülerini yüzde on iki daha az Efsun harcayarak yapıyor. Aynı zamanda yüzde elli daha çok Efsun yeniliyor. Yani yüzde elli Efsun yeniliyor. Yine aynı özellik ama hani canımızı doldururken, canımızı yenilerken daha az şey yapacağız. Daha az şey harcayacağız.
Anladım. Anladım. Arkadaşlar galiba benim burada işim bu kadardı. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Bak arkadan e, kapı engellenmişti abi. Tahta bir yeri yeri kaldırdık ve açtık abi. Ve sanırsam şu an map'ten baktığım zaman L'yi açar mısın canım? Evet hocam, burayı temizlemiş bir vaziyetteyiz. Dışarı çıkalım. Atımıza atlayalım ve yola koyulalım abi. Bir umut belki kurt adama dönüşürüm diye bekledim. Bekledim ama kurt adama dönüşemedim abi. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Bretonlar büyüye karşı yüzde elli daha fazla dirençlidir. Ee, yükleme ekranını okuyamadım. Neyse. Abi ne yapalım şimdi? Bak bir auto save alalım, tamam mı? Ee, ondan sonra ilerleyip ben bir atıma binmek istiyorum. Atıma binip normal save alıp yoluma devam edeceğim. Dıgıdık dıgıdık dık dık dık. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Ee, benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, kaldığımız yerden devam edeceğiz dediğim, yanlış anlamayın abi. Birazcık daha yoluma devam edeyim de. Ee, ben her gün yeni bölüm atmayacağım ya da ne bileyim e, sürekli böyle her anı peş peşe çekmeyeceğim. Ben böyle oynayacağım oynayacağım abi. Arada sırada işte e, çekimleri yapıp sizi haberdar edeceğim durumdan. İşte arkadaşlar böyle böyle bir gelişme oldu falan diye. Ee, öyle devam ederiz yani. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Eğer video hoşunuza gittiyse e, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani sizlerden ricam budur. Bir like atarsanız gerçekten çok makbule geçer. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar.